Buradan gel, buraya gel. Tamam. Sen de yap hadi. Rica ederim, hadi görüşürüz. Görüşürüz, hadi bay bay. <laughs> Merhabalar efendim. Ciddi olmayan motorcuya hoş geldiniz. Yeni bir video, yeni bir konuşulacak konu. Herkesin de merak ettiği bir konu aslında. Biliyorum yani şimdi tamam, motor alıyorsunuz. Alıyoruz. Motor zevkli bir şey. İki teker, kontrolü kolay, ne bileyim sesi, gücü falan filan ama yüzde seksenle ortak bir nokta var şimdi. O da motorun dikkat çekiyor mu, çekmiyor mu? İşte karşı cins motordan dolayı etkileniyor mu, etkilenmiyor mu? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi beni izleyen evli barklı abilerim de var, biliyorum, takipçilerim de var. Belki onlar için böyle çok da önemli olmayan bir konu olabilir ama gençler de izliyor ve bu video biraz da genç dostlarıma yönelik olacak diyeyim. Alınız yemeğinizi, kahvenizi, yaslanınız arkanıza şöyle. Beni sürerken, konuşurken dinleyin, izleyin. Bakalım konu umarım akıp gider. Videonun başlığında, kapak fotoğrafını zaten az çok görmüşsünüzdür konumuzu. Gerçekten <laughs> durumlar böyle mi? Yani gerçekten motosiklet sayesinde kızlar ile, karşı cins ile, hanımefendiler ile konuşabiliyor muyum? Bana bundan dolayı yazan oluyor mu? Hemen net bir kısa bir cevap verip sonra açıklamalarıma gireceğim. Evet, oluyor. Şimdi bu konular biraz konuştukça ego yapıyormuşum gibi gelebilir ama aslında öyle değil. Ben sadece sizlere karşı alçak gönüllü olmak, her şeyi ince detayıyla anlatmak istiyorum bu konuda. Ben son dört beş aydır falan gerçekten hatırladığım kadarıyla hiçbir kıza takip isteği atmadım, mesaj atmadım. Yani ilk mesajı ben atmadım diyebilirim neredeyse. Belki bir iki tane sapma vardır, bilmiyorum. Ben bayağı son dört beş aydır mesajlar alıyorum. Tanışmak isteyenler oluyor, beni gezdir diyenler oluyor. Normalde prosedür nedir? Erkek ilk mesajı atar, erkek ilk adımı atar. Hani hep böyledir ya, erkek dediğin ilk mesajı atacak, erkek dediğin ilk adımı atacak, erkek dediğin takip isteğini atacak falan. Bunların pek de böyle bir doğru olmadığını ben şu sıralar anlıyorum gerçekten. <laughs> Peki şimdi biraz yaşadıklarıma geleyim. Ekranda zaten video boyu bana gelen mesajlardan birkaç tane göstermeye çalıştım. Ha, daha fazlası var mıdır? Evet, daha fazlası var ama hepsini şu an yani videodan önce açıp da bakıp tek tek oraya koyamam. Hatırımda olan son gelen mesajlardan, son iki üç haftada falan gelen mesajlardan koymaya çalıştım.
Beni boyumdan dolayı zorbalayan bir kız oldu mesela. Sonra boyumu, her şeyimi unutup baya baya sapım oldu. Yani beni sürekli aramaya başladı falan. Hatta bununla ilgili bir video yapacağım. Boy ile ilgili o hanımefendiyi de örnekleme olarak kullanacağım. Teşekkür ediyorum kendisine buradan. Burada sevgi yok. Her şey ticari. <laughs> Kral. Mesela geçenlerde kamera kaydındaydı. Biz geçerken videoda da şu an ekrana geliyordur. Böyle değişik bir bakışa maruz kaldık. Bunun gibi birçok şey yaşıyoruz aslında. Ama ben spesifik olarak yaşadığım en büyük olaylardan birini söyleyeceğim. Şimdi bir gün ben Antalya'dayım. Biliyorsunuz bir ay kadar Antalya'da kaldım. Kasım'ın onuna gittim. Aralık'a doğru geldim. Antalya'ya gitmeden önce birisiyle konuşuyordum. Antalya'ya gittiğimde buluşacağız falan filan diye sözleştik. Sonra ben Antalya'ya gittim. Antalya'da daha ilk adımımı attığım gün beni sürekli arıyor böyle. Hadi ne zaman buluşacağız, hadi ne zaman buluşacağız. Ben de dedim ki daha yeni geldim, yorgunum. Hani biraz zaman geçsin. <laughs> Zaman geçsin öyle buluşalım. Çünkü her yerim ağrımaya başladı falan. Yani upuzun bir yoldan gelmişim bir de. E, haliyle insan dinlenmek istiyor. Neyse bu beni sürekli aramaya başladı böyle. Madem buluşamıyoruz bari arayayım konuşayım diyor. Ama ben ona da yorgunum. Ve abimle vakit geçirmek istiyorum. Yani diyorum ki biraz abimle ben vakit geçireyim. Biraz sevdiklerimi özledim yani, sonuçta orada abim var. Ahmet Can var. Hani birazcık böyle zaman geçireyim, gezelim beraber falan. Bu kafadayım ben. Bana her gün mesaj atıyor, arıyor. Ya mesajla konuşalım, sıkıntı değil. Ama dışarıdayken araması, hadi buluşalım, hadi buluşalım falan demesi beni biraz soğuttu. Ben de soğuyunca dedim artık buluşmaya gerek yok. Mesajlarına yanıt falan vermiyorum böyle. Sen misin öyle yapan dedi bana. <laughs> Benim evimi bulmuş. Bir gün böyle yatıyorum ben sabah sekiz buçuk falan. Bir mesaj geldi. Yine aynı kızdan. Benim motorun fotoğrafı, plaka falan her şey uyuşuyor. Böyle şok oldum. Şöyle bak. Şöyle oldum. <laughs> Şu an gözüküyor ama. Ya yüz ifadem aynen öyle. Nasıl yani falan hani. Nasıl böyle bir şey olabilir diyorum. Evimi nereden buldun sen? Durumlar böyle olunca ben korkmaya başladım. Ya nereden buldun? İllegal bir şekilde mi ele geçirdin adresimi? Soruyorum, öğrenemiyorum kendisinden. En son söyledi. Benim Snapchat konumum açık kalmış. <laughs> Allah kahretsin. <laughs> Oradan bulmuş. Üşenmemiş. Eve doğru gelmiş. Motorun fotoğrafını çekip gitmiş.
Yani bu psikopatlığın kaçıncı derecesi siz yorumlayın. Sadece siz yorumlayın. Ben hiçbir şey demiyorum. Yani neden vazgeçtiğimi, neden buluşmak istemediğimi anlamışsınızdır zaten. Böyle ilginç bir olay da yaşadım. Çok daha ilginç şeyler de yaşıyorum. Devam ediyorum. Yani motor gerçekten birçok şeyin aslında kapısını açıyor. Bana hiçbir zaman ilk mesaj atmadılar. Öyle hatırlıyorum en azından. Ama motorla beraber bu al beni mevzusu, yani ilk mesajı alabilme, ilk hani böyle ilk bakışta o reaksiyonu alabilme konusunda bir update yedim, bir gelişme yedim. Dayı mı? O kadar büyük mü duruyorum lan? Evet, bu video üç güne bölündü resmen. Şu an üçüncü gündeyiz. Dış bir güç, evrenden bir güç bu kaydı yapmamı istemiyor. Bilmiyorum neden. İlk gün kameranın şarjı bitti. Kabloyu yanıma almayı unutmuşum. Şu an çantamda aldım. Olur da yine biterse diye. İkinci gün, yani dün Ayas'a gidiyorduk. Ayas yolunda çektim. Kameraya bağlı olan mikrofonun ucu çıkmış. Çıktığı için de hiçbir ses almamış. O da gitti. Şimdi bugün üçüncü gündeyiz. Tüm kontrollerimi yaptım. Bu kaydı bitirmeyi kafaya koydum. En son giriş konusunda motorun çok iyi olduğunu söylemiştim. Yani bunu aslında bir kitabın giriş gelişme sonuç bölümü gibi düşünüp işte benle kanka giriş kısmı yok ama gelişme ve sonuçta iyiyim diyorsanız motor çok güzel bir giriş bölümü oluyor. Ama şu da var. Gelişme sonucun cidden sizde iyi olması lazım. Ağzınızın laf yapabilmesi lazım. E ne bileyim, en azından konuşurken insanların sıkılmadığı biri olmanız lazım ki bu bir nevi işe yarasın. Ha, hiçbiri yoksa yine işe yarar. Evet, ama bu genelde işte yanınıza gelip sadece motorunuzu saatlerce izleyip sizle bir gram kelam etmeyen bir kız ile buluşmanıza sebebiyet verir. Peki, evet bak motorun çok büyük faydası olduğunu söylüyorum. Çok fazla şeyin kapısını açtığını söylüyorum ama bir dipnotum var. Şimdi sen ismin Efe olsun. Sana şöyle mesajlar gelecektir. Selamımızı aldık. Bak en güzel şey bu bu arada. Kızımız değil. Çocukların beni tanıyıp selam vermesi, kafede otururken yanıma gelmeleri falan. Büyük takipçilerimin olması, onların gelip bana selam vermesi, yaptığım işten dolayı beni tebrik etmesi, bunlar aslında benim için çok daha güzel bir şey. Şimdi evet Efe, konumuza geri geliyoruz, tamam. Dinleyicilerim, hepinizin ismi şu an Efe. Gözünüzü kapatın. Hepiniz bir Efe oldunuz.
Size motor aldınız ya da alacaksınız bilmiyorum. Diyelim motorunuz da var. Şöyle mesajlar gelecektir. Ya Efe beni şuradan şuraya bırakır mısın? Ya Efe bugün seninle gezsek olur mu? Beni motorla tur attırsan olur mu? Diye mesajlar gelecektir. Ve bunun günün sonunda hani tur attırdınız tamam. Kafeye geçeceksiniz. Kafede de yiyecek içecek hesabı da pıt çıt pıt pıt diye böyle size kitleyecek. Aa merhaba. <laughs> Evet yine bir selam <laughs> Emir abi diye. <laughs> Bu videoda dayı diyen olmadı en azından daha. Bu tür yazanlar olacaktır. Eğer siz enayi iseniz hemen damlayacaksınız. Yani Efe sen enayiysen kanka hemen damlayacaksın. Aa olur tabi falan diyeceksin. O kızın o gün boyunca iki yüz kişiye yazdığı erkekten ya da karşı diyelim kız yazdı, erkek yazdı, tamam mı bu sefer? Erkek bir kız aynı şekilde yazdı. Yine aynı şekilde günde iki yüz kez yazdığı kişilerden birisi olacaksın. Seni kullanacak, motorunla gezecek, her türlü eğlenceyi alacak senden, sonra bir daha belki görmeyeceksin bile. Bu yüzden bunları elemek için ben şunu yapıyorum. Hani beni gezdir falan yazanlara benzin ısmarlarsan olur diyorum ben. Diyorum işte psikolojik bedel. Hani maksat enayi olmadığımı hissedeyim. elli liralık, yüz liralık bir benzin çek. otuz lira da olur. Yani otuz bir litre tam varmıyor ama o bile olur yani. yirmi beş lira da olur. Abi benzin çek, gezelim diyorum. O şekilde kabul edenler oluyor. Yok Emir sen para gözsün, ne para gözmüşsün falan diyenler de oluyor. Onlar benim pek umurumda olmuyor açıkçası. Yani diyebilirsin, sıkıntı yok. Ama ben de durum böyle yani, sen de o zaman yolmaya adam arıyorsun demek isterim ben de. <laughs> Bu tür mesajlara. Kendinizi kullandırmamanız çok önemli. Yani bu en büyük, aslında videonun başında söylemem gereken şey belki de buydu. Kendinizi kullandırtmayın. Sizi kullanmak isteyen birçok insan olacak. Kız değil erkeklerden ne olacak? Kanka bir kere motorunu ver turlayayım falan diyecekler. Yani çok güvendiğiniz biri değilse onu da yapmayın. Ya kaza yapar eder, sonra bu sefer masrafını ödemez. Ay kanka sen bana bin demiştin falan der mesela. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Bana bu sıralar takip isteği attığımı hatırlamadığım kızların takip isteğimi kabul ettiği bildirimleri geliyor. Bana istek atıyorlar, geri takip atıyorlar sonrasında. Yani ben iki yıl önce istek atmışım ama haberim yok. Hesabımda, ana hesabımdan atmışım iki yıl önce. iki yıl geçiyor işte, belki motorum olduğunu anlıyor, belki işte bilmiyorum ama bir anda bir bakıyorum böyle takip isteği onaylanmış. <laughs> İki yıldır neredeydin kanka diyorum kendi kendime yani. İki yıldır neredeydin?
İşte nelere kadir. Maalesef Akın abinin yanına geldim. <laughs> Motovlog'dayım şu an, görmüştür kameranın şeyinden. Bakalım ara boru atmıştı egzozunu, onu şu an artık patlıyormuş. Pat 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 sesler falan çıkıyor. Alevler atıyor. Ona bir bakarız birazdan muhtemelen. Oo, nasıl patlıyor? Nasıl nasıl nasıl? Benim sürmem lazım. Akın abiden birazdan motor isteyeceğim. <laughs> Bakayım verecek mi? Haydi bakalım. Ciddi olmayan motorcu da Espit arar. Keyfine hoş geldin efendim. Allah. Çok iyi ya. Akın abiden çaldım. Artık benim. Vermeyeceğim ona. <laughs> Çok acayip bir olaysın sen. Sen nesin böyle he? Sen nesin? Sana ne yedirdiler?
Oyun oynuyorduk, onlar kaçtı.
Nereye kaçtılar? Allah Allah, tüh, kaçırdılar. <laughs> Nasıl yeni motorum?
Yeni mi aldın?
Yeni aldım aynen. Eyvallah sağ ol. Çaldım ya. Akın abinin motoru.